Arkadaşlar kanalımızın bilmem ne ya ben kaçıncı videosunu bilmiyorum. Bir zamanlar seri ormandaki açık Clash of Clans serimizi başlıyoruz.
Yükledik.
<clears throat> Bu seriye başlıyoruz. Yani yükleniyor şu an, bekliyoruz. Yani bu seride benim de çarım var, yirmi sekiz level. Hizmet kulesi tamam diyoruz. Ve ne diyor? Ben bu oyunu biliyorum. Geçeceğim çünkü kolay kolay çabuk çabuk geçeceğim. Sizi bir olmazlar sürüsü. Kapımızı şuraya koyalım. Saldırsın gelsinler. İki tane de saldırıyor yani. Olsak mıh diyelim. Hop aldık hemen. Of bina ucuz atlattık. Teşekkürler şef, bir şey değil. Köyü bir çayır atların üzerine inşa ettik. Bu sayede top zamanla kendi kendine onarılacak. Aa, büyücüler geliyor. E, fil dişi kuledeki büyücüler bize yardıma geldiler. Haydi goblin kampını yok edelim. Saldır.
Ne konuşuyorsun ya?
Ben hepsini saldırmayacağım. Bir tane saldıracağım. Çünkü hepsini saldırınca hepsi gidiyor. Ben saldım. Bakalım bir tanesi alabilecek mi? Bence almaz da. Atmıyorum lan. Aldı bile, tamam. Ee, bir tane daha atalım hadi. Size hileleri de göstereceğim. Vallahi burada hileler de var. Hilesiz hileler. Ya Beytullah ne yapıyorsun ya? Var ya Beytullah. Niye kullandın hepsi, hep, hepsini? Tam köyü yok ettik. Üç tane adamı da saldın. Ne güzel seninle çık kalacaktı ya. Salak Beytullah ya. Vay, şimdi köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. Beytullah tıklama bir dur ya. İkinci bir inşaat tutarak aynı anda iki inşaat başlayabilirsin. Eğitim ve çok kolay, o yüzden kış iksir topluyor gibi şeyler. Şimdi yapmayacağım.
İçeceksiniz be.
İçmiyoruz. Ya içmiyoruz, git ya. Hadi bir depo inşa edelim. Hep videolarda kardeşlerim falan geliyor.
Birileri geliyor yani. Birileri. Geliyor değil mi?
Birileri geliyor.
Birileri geliyor yani. Hiç kimse gelmiyor.
Bence benim için şu yeşil taşlar fazla önemli değil. Bence öylesine kullanın gitsin yani.
Elmas olmuş.
Yani yeşil taş. Birlik eğitelim. Ay. Saldıralım. Goblinleri.
Merhaba bir hesap şey. Saldıracağız.
Hepsini boşaltalım.
Ha bak bir de bana diyor.
Ama onlar büyücüydü. Onlar kaçıncı kaçıncı kışla da çıkıyor Beytullah. Bende bile yirmi otuz levelin büyücü var hala ikinci seviye. Şifacı hala da açamadım.
Zafer.
Bak şimdi. Ya Beytullah ne yapıyorsun ya? Ya şu Beytullah yüzünden adımız ne olsun?
Beytullah koru.
Hayır tabii ki de öyle olmayacak. Ölü.
Ölü oyuncular. Doğru.
Oyuncular. T
Bir.
T koydum. Ay T koydum. T koydum, T koydum.
Ya ben senin aklına çıkarım.
T koydum. YouTube'a girdik ya. İnanamıyorum.
Bir de yıktık kaçırdık.
Allah'ım ya var ya.
Gel şimdi. Can geldi.
İyi işte kardeşim bir ödülümüzü topladık. Tövbe estağfurullah. <clears throat> İndirelim dükkanı kaynak hepsini. Bana dedi verdiler. Ben de verdiler. Bana dedi verdiler. İkinci seviyeyim yo be. Tamam. Köyümüz güzel. Bakın arkadaşlar. Bunu ben de görmek istemiyorum ama bu videoda size açılı, açıklamak istediğim bir şey var. Burada hileler, hileler var. Önce bunu kuralım ya. Belediye binamızı yükseltelim.
Abi evet. Nerede? Nerede?
Önce altın depolarımızı yükseltelim. İptal sonra açarız durumumuzu. kırk iki diyor. Şunu da yükseltelim. Hadi. Var ya. Yuhi.
Merhaba. Babam geldi.
Ve beşinci seviyede kalsın daha benim köyüm bile altıncı seviye. Şimdi koyalım şundan. Ya.
Bunu sen hilelerini biliyor musun?
Yine bilmiyorum da. Görmek istediğim size bir şey var. Saldırı giriyoruz. Önce, önce biraz bunu kayıtalım.
Buz gibi didiği içtik. Karnımız ağrıdı.
Üf, ben didi bile içmedim.
Aynen. Getireyim mi?
İçmeyeceğim.
Hani sen didiği çok seviyordun.
Seviyorum da içmek istemiyorum.
Neden istemiyorsun? Niye?
Onları aldık. Köy düzenleme modumuz da var. En yakın arkadaşlar dört tane mücadele burada neden insanlar yakın arkadaşına bulmak istesin ki yaban domuzunu sor.
Ne diyor bu? Yaban domuzu mu?
Birinci ya, sen bilmezsin sen. Sen daha küçüksün dermişim.
Ben küçük diyorum, sen küçüksün.
Kötü yapma.
Ben ne yapayım? Bu videoda bizim kavgamız da bitti.
Saldırı basacağım. Bakın arkadaşlar. Ödeşmeye giriyoruz. Ödeşmede. Şuna bir bakar mısınız? Şuna bir bakar mısınız?
Bakarız.
Burada ne görüyorsunuz?
Hakikaten ne görüyoruz?
Göz var. Burada adamın beyni var. Burada kanatları var. Görmüyor musun? Sanki bir yüz var.
Ejderha mı? Ejderha mı?
Göz var. Burada göz var. Görmüyor musunuz? Tam şurada şurada. Göz var burada.
Ha, aynen gördüm ben şurada. Az yaklaştır.
Aynen. Ne yapıyorsun Beytullah?
Bak.
Burada da ne var? Burada da sanki bak burada kallar. Şu, şu taraflar. Adam saldığım yer. Kanatlar. Burada da bir kanat var. Burada göz var.
Saygısızlar.
Burada da göz var. İnanamıyorum. Burada da bir uçak gibi bir şey var. Bakar mısınız? Göz var, uçak gibi bir şey var ya.
Çok güzel ya. Bunlara şey şey bir şey diyeceğim.
İnanamıyorum ya. Ne güzeli.
Bunları bunlar mı çizmiş?
Bilmiyorum.
Savaşı niye bitirdin?
Ya bitsin. Şuraya bakar mısınız? Burada ne görüyorsunuz?
Ay.
Bildiğiniz at kafası ya. Buna bak buraları. Abi at kafası bildiğin şu kısım at kafası ya.
Anam, abi karnım ağrıdı.
Bak burada da burada da bir şey daha vardı. Burada göz mü var lan şu siyah yerde?
Yuşak. Gelsene. Geldi.
Abi bu çok saçma ya abi.
Bir de doğum gününde yetmiştik.
Görmeniz lazım nasıl. Abi çok saçma. Burada da fil kafası var. Aha. Fil kafası var ya. Fil kafası var şurada ya. Abi çok şey ya. Abi bir de bakalım, saldıralım. Dur bir tane birlik edelim.
Gördün mü?
Saldıralım.
İnşallah bir adamın havanı vardır.
Havan.
Havanı göstereceğim arkadaşlar.
Havan ne? Ha?
Ya da onu da başka bir şeyde gösteririz arkadaşlar. Başka bir videoda gösteririz. Şimdi selamünaleyküm yazalım. Ölü oyuncular T. T yaptık ya. altı seviye olduk.
Az T R yapabiliyor musun?
Ne?
Adını.
T R yap yapabiliriz de sonra.
Yapar mısın?
Belediye binamızda beşinci kaç dördüncü seviye yükseltiyormuşuz. Klan kalemizi de kurak mı ya? Dükkana girelim, sonra kurarız arkadaşlar. Bir videoda da Clash of Clans'a başladık. Diğer videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.